Ben 10. Sadece Bellwood'un değil çocukluğumuzun da kahramanı. Rezalet Reboot serisi 2021'de bittikten sonra yeni Ben 10 serisiyle ilgili dedikodular bir gidiyor bir geliyor. Bir anda böyle bir sürü dedikodu çıkmaya başlıyor mesela, sonra aylarca bir daha konuşulmuyor. Şimdi ise tekrardan böyle bir şeyler konuşulmaya başladı gibi falan ama yeni seriyle ilgili halen daha hiçbir şey resmi değil. O yüzden ben şimdi size benim ve fanların yeni Ben 10 serisiyle ilgili neler istediklerinden bahsedeceğim. İlk olarak tabii ki bir Ben 10.000 dizisi. İlk Ben 10 serisi olan Ben 10 Klasik'ten beri biz Ben'in yetişkin hali olan Ben 10.000'i görüyoruz. Ama hep özel olaylarda ya da özel bölümlerde kısa bir süreliğine görüyoruz. Ve gördüklerimizin de bazıları bizim Ben 10'imizin yetişkin hali değil, paralel evrenlerdeki Ben 10'lerin yetişkin halleri. Hal böyle olunca insan yıllardır izlediği, onunla birlikte büyüdüğü bir karakterin yetişkin halinde izlemek istiyor. Bir de yani şu karizmaya bir bakın. Ana karakterin bu olduğu bir yapım izlemek istemez miydiniz? Kısacası yeni Ben 10 yapımı ile ilgili fanların beklentisi reboot'un devamı değil de eski serinin devamı niteliğinde olan bir Ben 10.000 yapımı. Şimdi Ben 10.000'i bir kenara atalım ve fanların yıllardır istediği o Ben 10 yapımından bahsedelim. Yüksek bütçeli bir Ben 10 live action filmi. Geçtiğimiz yıllarda Klasik ve Alien Force dizilerinin live action filmleri yapıldı ama ikisi de tam olarak tatmin edici değildi. Şöyle güzel bir Ben 10 filmi olsa, Tom Holland oynasa, sonra ikincisi, üçüncüsü çıksa, Ultimatrix falan işlense, Kevin'a da film çıksa falan derken bir Ben 10 sinematik evrenimiz olsa çok iyi olmaz mıydı? Ben 10'in evreninin ne kadar detaylı ve derin olduğunu bize Omniverse serisi gösterdi zaten. Gerçekçi olmak gerekirse böyle bir yapımın daha birkaç yıl gelmeyeceğini biliyoruz. Ama insan düşünmeden edemiyor. Yeni yapımla ilgili üçüncü bir ihtimal ise direkt yeni bir Ben 10 serisi. Reboot'un devam etmeyeceğini biliyoruz. Ama bu eski seriden devam edecekleri anlamına gelmiyor olabilir. Tüm geçmiş Ben 10 yapımlarını geride bırakıp sıfırdan başlayabilirler. Tabii ki bu fanların hiç istemediği bir şey. Bunlardan hangisi olursa olsun reboot saçmalığından sonra yapımcılar bize kaliteli bir Ben 10 yapımı borçlular. Umarım gerçekten hepimizi tatmin eden bir şey olur. Alien Force, Ultimate Alien gibi yapımların havasını özledik resmen. Abi bu arada şimdi bakıyorum da bu yapımlar ne karanlık yapımlarmış ya. Şimdiki çizgi filmlerin hiçbiri böyle değil. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilemiyorum. Çoğumuzun psikolojik rahatsızlıkları bu yapımlardan dolayı çıkmış olabilir. Benim yeni Ben 10 yapımı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ama araya bir şey daha sıkıştırmak istiyorum. Yeni bir mikrofon aldım. Bu videonun ses kaydını tamamen bu mikrofondan yaptım. Şimdi bir de eski mikrofonumla konuşacağım birazdan ve aradaki farkı görün istiyorum.
Merhaba, şu anda eski mikrofonumdan konuşuyorum. Bu arada videoda söylemeyi unutmuşum. Yeni yılınız kutlu olsun.
Ne diyorsunuz? Bence ses kalitesi gerçekten artmış. Yeni Ben 10 yapımı ile ilgili sizin istekleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer bağlantılarımdan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum.